Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni gelecek olan ajanımız hakkındaki bilgileri ve yeni Battle Pass skinlerini göstereceğim. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar like atıp abone olmayı, ayrıca Discord'uma gelmeyi unutmazsanız da çok sevinirim. İsterseniz hemen videoya geçelim. İlk önce bir dahaki sezonla beraber gelecek olan yeni karakterimize bir bakalım. Yeni ajanımızın kod ismi SmokeDancer arkadaşlar. Yeni ajanımızın kod ismi arkadaşlar aslında daha önceden belliydi. ISO çıkmadan önce yeni karakterin Smoke'cu ve kod isminin SmokeDancer olacağını sanıyorduk. Fakat Riot bir ters köşe yaparak bize yeni ajan olarak ISO'yu vermişti. Şimdi görüyoruz ki kod ismi SmokeDancer olan ajanımız yeni sezonda çıkacak. Yeni ajanımızın kod ismi dışında bir de bir kartı bulunuyor. İsterseniz bir de o oyuncu kartına bir bakalım. Gördüğünüz gibi oyuncu kartının teması mor ve pembe üzerine. Bunun dışında kartın çok bir olayı yok gibi. Bunun dışında bir sızdırma sayfası yeni ajanımızın diğer smokerlardan daha farklı bir karakter olacağını söylemiş. Yeni bir şey paylaşıldığında veya sızdırıldığında YouTube'a zaten atarım. Ama şu anlık bundan başka yeni bir bilgi yok elimizde. İsterseniz şimdi yeni sezonla beraber gelecek olan Battle Pass'te bir bakalım. Battle Pass'te gördüğümüz ilk skin paketi bu arkadaşlar. İçinde Phantom, Bulldog, Stinger ve Odin bulunuyor. Bence Battle Pass'te bulunacak bir skin paketi için yeterince renkli ve güzel. Bu arada Battle Pass hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum. İkinci skin paketimiz de bu şekilde arkadaşlar. İçinde Shorty, Guardian, Frenzy ve Vandal bulunuyor. Ben bu skin paketini çok sevmedim ama eminim ki sevenler olacaktır. Şu anda da Battle Pass'te bulunacak olan son skin paketini görüyorsunuz. İçinde Classic, Marshal, Spectre ve Ghost var. Gördüğünüz gibi ayrıca bu skinlerde renk seçenekleri de var. İsterseniz şimdi en çok merak edilen Battle Pass'in bıçağına bakalım. Battle Pass'imizin bıçağı bir balyoz. Biliyorsunuz ki daha önce oyuna balyoz gelmişti. Umarım o şekilde tutuyordur. Çünkü biliyorsunuz ki Battle Pass'lere kılıç şeklinde tutuş çok gelmişti. Umarım bu da öyle olmaz. Battle Pass skinleri dışında arkadaşlar bir de oyuncu kartları sızdırıldı. İsterseniz onlara da bakalım. Gördüğünüz gibi silahlar dışında Battle Pass'te 13 tane de oyuncu kartı bulunuyor. Kartların çoğu güzel görünüyor. Bence siz de beğenmişsinizdir. Bu videoluk benden bu kadardı arkadaşlar. Daha fazlası için like atıp abone olmayı, ayrıca Discord'uma gelmeyi unutmazsanız da çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.
夢追いかけて戦い続けろ。愛と勇気と友情。このブレードは俺の分身。力の限り燃えろ回れバリソ。